Girmek istemiyorum. Ama az önce Faruk Bey'in söylediği sözler, durduğunuz yerde tepiniyorsunuz. Aynen iade ediyorum. Dedi ya, hazmedeceksiniz. Siz hazmedeceksiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi. Cumhuriyet Halk Partisi dört yüz on dört belediyeyi kazanmış iki bin yirmi dörtte, hazmedemediniz. Hazmedemediğiniz için bu saldırıları yaşıyoruz. Ta iki bin, iki bin yirmi ikide başladınız konuşmalara, partilerin genel başkanları. Hazmedemediğiniz için yürüdünüz. Diyorsunuz ya şimdi basına düşen haberler. Ya siz tek tek ses istiyorsunuz. Tek adam tek ses istiyorsunuz. Genel başkanımız Manavgat'ta yer oynadığınız oyunu ortaya çıkardı. Başkanım tamamlayabilir miyim? <coughs> Başkanım. Başkanım tamamlayabilir miyim? Başkanım onlar, onlar zaten kendileri söyleyip kendileri dinlemeye alıştıkları için bizi dinlemekten hoşlanmıyorlar. Genel Başkanımız Manavgat'ta yaşatılan oyunu ortaya çıkardı. Baklava kutusu kumpasını Manavgat meclis üyelerinin Manavgat'ı ele geçirmek için istifa eden üyelerin istifasını kabul etmeyen ilçe seçim kurulundan yapılan her rezaleti ortaya çıkardı kürsüden. Genel Başkan kürsüden daha inmeden halkı yanıltıcı bilgiyi yaymaktan soruşturma açıldı. Nedir efendim? Çünkü sadece halk onların verdiği bilgiyi alacak. Bir muhalif çıkarsa, gerçekleri halka söyleyen, halkı uyandıran bir kişi çıkarsa halkı yanıltıcı bilgiyi yaymak. Bu kanunu ne zaman çıkardılar? iki bin yirmi iki sonlarında. Çünkü oyun belliydi. Kanunları çıkaralım, yasaklayalım, işimize gelmeyince televizyonları kapatalım, işimize gelmeyince halkı yanıltıcı bilgiyi yaymak diyelim. Ama troller yarın şu belediyeye operasyon desin, buna iftira atsın, o halkı yanıltıcı bilgiyi yaymak olmasın. Öyle mi? İz Türkiye halkı, Türk halkı bunları yemiyor. Kimseye yutturamazsınız, halk da size inanmıyor. Bugün yüzde altmış beş Cumhuriyet Halk Partisi'ne inanıyor. Bu konuyu da artık kapatmak istiyorum. Sayın Başkanım, son kez tekrar ediyorum. Arkadaşlar, dedi ya Faruk Bey, biz
Şimdi Faruk Bey gibi deme ne olur. Siz takdirinize bırakıyoruz ama daha şey, ha yani ya da gelin yönetin oluyor.
takdirinizi talep ediyorum, takdirinize bırakıyorum. Aynen aynen sizin takdirinize bırakıyorum.
Evet. Evet, evet.
Dedi ya az önce, yargıyı yargıda bırakalım, burada konuşmayalım.
Yapamaz.
O halde, o halde çıkıp da sağda soldaki iftira, iddira bilmem neleri gelip burada soru önergesi diye vermesinler. Takdirlerinize sunuyorum.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Mikrofonun kapatılması hususunda başkanım, meclisi yönetme hakkı yetkisi sizdedir. Bunu da layıkınca yapacağınızı zaten biliyoruz.
Efendim, efendim, sayın, sayın başkanım, sayın başkanım, eğer ben, Büyük Millet
Teşekkür ediyorum.
Halkın seçtiği muhalefet görevinde bulunan meclis üyeleri olarak denetleme görevini yapacağız. Canınızı ne kadar acıtırsa acıtsın bu yolsuzluk iddialarını hep söyleyeceğiz, hep dile getireceğiz. Burada mecliste tepinseniz de, meclisi alt üst etseniz de biz bu soruları dinleyeceğiz. Saygı göstermek zorundasınız.